Şimdi peki Metaverse'e yine e, bu konuyla ilgili gerçekten dünyanın en saygın eserlerine, yayınlarına e, baktığımızda kaynaklarına Metaverse yepyeni bir dünya anlamına geliyor ve tüm dijital teknolojileri kullanarak ikincil ya da daha fazla sayıda bize yeni evrenler yaratıyor. Yani Metaverse aslında meta ve verse, yani evren ve ayrı bir dünya, yani yeni bir evren olarak karşımıza çıkıyor ve bunları deneyimlemek anlamına geliyor Metaverse e, dünyası bizim açımızdan. Peki burada biraz önce değerli yorumlarıyla dersimize, bu programa, konferansa katkı sağlayan Ümit arkadaşım, Nihat arkadaşım ve diğer tüm değerli arkadaşlarım, e, Masya arkadaşım, e, aslında şunu e, yaşayabilecek buradaki tüm değerli arkadaşlar. Yani kullanıcılar burada Metaverse dünyasında işe gidebilecekler, sosyalleşebilecekler, alışveriş yapabilecekler, toplantılara gidebilecekler. Yani ben e, Metaverse'de e, buradan İstanbul'dan, ne bileyim Maltepe'den, e, Çin'deki e, ya da Amerika'daki ya da Avrupa'daki ya da Afrika'daki bir iş adamıyla Metaverse'de toplantı yapabileceğim, bir araya gelebileceğiz, e, birbirimizi ikna edebileceğiz, e, iş paylaşımları yapabileceğiz e, ve e, bu e, hiç olmadığı kadar dünyayı yepyeni boyutlarını ne yapacak? Değiştirecek. Aslında bulunduğumuz ortamdan, bulunduğumuz yerden e, hiçbir şekilde bir e, ulaşım aracı ya da e, yer değiştirmeye gerek kalmadan e, avatarımız üzerinden aslında dünyanın her neresinde olursa olsun diğer insanlarla bir araya gelebileceğiz ve e, iş hayatımızı devam ettirebileceğiz. Tabii bunlar çok devrimsel nitelikte dönüşümler sevgili arkadaşlar. Yani geçmişte belki, geçmişte demeyeyim, yani koronavirüs öncesi e, iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda böyle bir şeyi anlatsam e, insanlar gerçekten işte e, bir Black Mirror gibi, bir işte bir kurgu e, film gibi, bir e, kurgu eser gibi e, bunu böyle biraz daha bilim kurgu havasıyla e, dinleyecekler ve öyle e, bir yerlere oturtturmaya çalışacaklar ama şu an e, bunların aslında e, eminim buradaki tüm arkadaşlar hayatımızın bir parçası olduğunu çok net bir şekilde ne yapabiliyorlar, görebiliyorlar. Yani buradaki arkadaşların belki eğitimlerini de yine Metaverse ortamında ne yapabilecekler, alabilecekler. Yani bu her şeyi, hayatımızın her e, aşamasını değiştirebilecek olan bir dönüşümde ne yapıyor değerli arkadaşlarım aslında ifade etmiş oluyor. Evet, biz burada aslında alternatif bir dünya arayışından bahsediyoruz. Yani e, bununla ilgili tabii e, bilim kamuoyunda, bilim dünyasında işte transhümanizm, e, singularity, e, sanal bir e, evren, e, hibrit bir yaşam, e, genişletilmiş bir gerçeklik, yani arttırılmış gerçekliğin de ötesinde birçok yeni kavramda ne yapılıyor değerli arkadaşlar aslında kullanılıyor. Eminim bunları birçok arkadaşım mutlaka farklı platformlarda bunları duymuşlardır diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlarım, yine konunun akademik eserlerine, yayınlarına da atıfta bulunarak ilerleyecek olursak aslında bakın şu an beni dinlerken Amazon'dan da takip edecek olursanız ya da benim konuşmamdan sonra bakarsanız buradaki bütün eserleri bulabilirsiniz. Yani bunlar zaten yazılmış ve çizilmiş, bakın ben burada şu ana kadar anlattığım her şeyi eserlere dayanarak, atıfta bulunarak size aktardım. Tabii ki nasıl biz bir akademik çalışmayı yaparken nasıl o konuyla ilgili bilim dünyasının yaptıkları eserlere atıfta bulunuyorsak aslında konuşmalarımızda da bunu yapmamız gerekiyor. Yani bütün bu yapmış olduğum açıklamalar aslında bu bilimsel eserlere dayanıyor ve bunlar e, böyle çok e, öyle hiç de ince olmayan bayağı e, kalın böyle e, yoğun, kapsamlı kitaplar ve eserler. Yani bunlar çoktan yazılmış, basılmış ve insanların okumasına sunulmuş aslında. Ben de bugün bunları huzurlarınıza getirmiş oluyorum. Yani bakın neyi ortaya koyuyor? Yine Amazon'da çok rahat bu kitaplara ulaşabilirsiniz. Özellikle bu yeni doğan Metaverse dünyasındaki dijital assetlerden bahsediyor. Mesela yine buradaki birçok arkadaşım mutlaka duymuştur. Akıllı kontratlardan bahsediyoruz, sözleşmelerden, N F T'den bahsediyoruz. Mesela artık e, OpenSea değil mi? E, belki bugün beni dinlerken bile birçok arkadaşım kendi OpenSea dünyasını açabilir e, ve e, oradan kendi e, N F T e, dünyası için e, belki e, ürünlerini bile satış noktasına getirebilir. Yani yaptığı bir e, kara kalem bir e, çizim varsa, bir eser varsa, bir e, yazı varsa, bir e, özel bir, mesela geçtiğimiz günlerde ilk atılan S M S bile N F T üzerinden e, çok büyük milyonlarca dolar belki değerinde satıldı. E, ve bütün bunlar e, kitapta da belirtildiği üzere sanal bir dünya üzerinden gerçekleşiyor. Peki Metaverse'de biz neyi görüyoruz sevgili arkadaşlar? Arkadaşlar biz burada şirketlerin her karesini inşa edip kontrol ettiği sanal bir evren görüyoruz. Bakın neyi görüyormuşuz sevgili arkadaşlar? Şirketlerin her karesini inşa edip kontrol ettiği sanal bir evren görüyoruz ve Metaverse bilinçaltımızı kesinlikle e, etkileme potansiyeline de sahip burada. Bundan dolayı da yani çünkü o gözlük üzerinden biz bu dünyaya gireceğimiz için ve e, aynı gerçek dünyada olduğu gibi o sanal dünyada e, ulaşılması birçok güç e, yaşam kesitini rahatlıkla yaşayabileceğimizden aslında bilinçaltımızda çok yoğun etkileme potansiyeline sahip. Böyle olunca da pazarlama ve markalama süreciyle aslında insanları bu markaları e, tercih etme noktasında manipüle edebilecek e, büyük bir güce de sahip. Biraz önce hani Nihat'ın sorusunda yatan e, farklı etkileri olarak yine bunları değerlendirebiliriz. Yani bu anlamda insanları etkileme adına, ikna etme adına, hatta manipüle etme adına da bir e, yeni bir platform olabileceğini çok rahat ifade edebiliriz. Biraz sonra yine bunu örnekleriyle sizlere sunmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar.